Arkadaşlar merhaba. otuz bir Temmuz yasasının artık kesin gibi e, görülmesinin ardından tabii ki birçok soru geldi. Özellikle kapsamla alakalı bunları konuşalım. Öncelikle tabii ki videoyu beğenir ve paylaşırsanız çok daha fazla kişiye ulaştırmış oluruz. Arkadaşlar gelen, en çok gelen diyeyim daha doğrusu soru şu. Sanırım böyle bir e, söylenti var. İşte uyuşturucu kapsam dışı mı? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. İmkansız. Yani bunun ötesinde de bir şey söyleyemem herhalde. İmkansız. Neden imkansız? Çünkü zaten e, bu yasanın çıkartılma sebebi nedir? Eşitlik ilkesine aykırı görülmesi değil mi? E, otuz bir Temmuz yasası çıktığında kapsam dışı olan e, mevzuları ben size anlatmıştım. Neydi işte? Örgütlü suçlar, devlete karşı işlenmiş olan suçlar, e, koşullu salıvermesi geri alınanlar, onun hakkında da konuşacağız şimdi. Ve dörtte dörtler. Bunun hakkında da konuşacağız tabii ki. Yani e, belli bir suça yönelik bir ayrım yok. Sadece devlete karşı işlenmiş suçlar, suç türünden bahsediyorsak. Onun dışında mükerrir olması ya da koşulunun geri alınması şartı var. Bu konuyu herhalde bu şekilde kapatmış olduk diye düşünüyorum. Öyle bir şey olamaz, imkansız. Öyle bir şey yaparlarsa AK Parti böyle bir e, saçma yasa çıkartırsa ki zannetmiyorum. Yine eşitlik ilkesi sebebiyle yeni bir yasa çıkartmak zorunda kalırlar. İkinci olarak arkadaşlar dörtte dörtlerin durumu. İşte dörtte dört mevzunu bakan aylar sonra tekrar açmıştı. Fakat çok da üstünde durmadı açıkçası. Yani bunun böyle olması gerektiğini söyledi sadece ve CİMER'e yazmış olduğum e, başvuru metnini de yayınlamıştım. Cevabı da yayınlamıştım. Orada şunu görmüştük arkadaşlar. Ne diyor? Bunu zaten biliyorduk da hani e, ezbere bir metin yine göndermişler. Sorumuza cevap alamadık biz. E, ne diyordu orada? Bakanlığın sadece araştırma yapma ve tavsiyede bulunma e, yetkisi var diyor. Yani bakanın dediği gibi biz ne yapıyoruz? Sadece öneride bulunuyoruz. İşte dörtte dörtlerde üç bölü dörde çekilmeli. Ama bunu artık taslakta sundular mı onu bile bilemeyiz de. Sunulmuş olsa bile bunun kararı verilecek. Fakat otuz bir Temmuz yasası sürekli gündemdeyken dörtte dörtler bir daha konuşulmadı. Bu olumsuz görülüyor. Fakat e, verilen söz, ta geçen seneden verilen söz tutulursa dörtte dörtlerde faydalanmış olurlar.
Bu dörtte dörtlerin faydalanması mevzu diğer bir e, konuyu açıyor. Hani baştan beri diyorum ya, ta ilk çıktığı andan beri diyorum ya, bu yasayı nereden çekseniz elinizde kalıyor. Dörtte dörtler tamam faydalanabilirler dedik. Şimdi dörtte dörtler faydalanırsa koşullu salıvermesi geri alınanlar var. Sadece iki suç işlemiş ama faydalanamıyor. Böyle bir mevzu var. E o zaman koşullu salıvermesi geri alınanların <laughs> suçu ne? Daha az suç işlemek mi? Böyle garip bir e, ortamdayız şu anda. O e, bu yasayı savunan milletvekilleri gerçekten samimilerse şimdi göstersinler kendilerini. Desinler ki bunların bunların yasa çıkmadan, meclise gelmeden, hatta yasa çıkmasını boş verin. Meclise gelmeden, çünkü meclisteki A K P'nin tavrını çok iyi biliyoruz. Dinlemiyorlar bile. İtirazları dinlemiyorlar bile. Hemen reddediyorlar anında. O yüzden meclise geldiyse geçmiş olsun. Meclise gelmeden, hatta Adalet Komisyonu'na gelmeden bunları dillendirmeniz gerekiyor. Adalet Komisyonu'na geldiğinde hala bunlar eklenmemişse orada bastırmanız gerekiyor. Ki Adalet Komisyonu'nda bile hani bir şey olduğuna rast geldiğimizi pek hatırlamıyorum ama en azından ondan önce dediğim gibi böyle bir şey söylerseniz A K P'liler de bunları uygularlar. Çünkü çünkü he doğru ya, böyle bir şey yaparsak onlara haksızlık etmiş oluruz mantığı değil. Ya böyle bir şey yaparsak yine başımıza dert açacağız, yine uğraşacağız diyecekleri için uygularlar diye düşünüyorum. Lütfen A K P'li milletvekillerine bunları iletin. Deyin ki böyle böyle yaparsanız bak yine kurtulamayacaksınız, yine başınız ağrıyacak. Şimdiden bunları verin. Ki siz de yazıyorsunuz. Ben de en baştan beri söylüyorum. Bunu zamanında herkese eşit bir şekilde uygulasaydınız hiçbir şey olmayacaktı. Ama mağdur yaratmak gibi bir e, profesyonel <laughs> başarınız olduğu için devam ediyorsunuz. Yani inşallah bu yeni gelecek düzenlemede yeni mağdurlar yaratmaz. Görüşürüz.